Evet arkadaşlar, bugün sizlerle Bob Dünya Süper Lig oynayacağız. <coughs> İkinci bölümü biz burada Manchester City ile kalmıştık böyle. Durun bir dakika, bir dakika. Şöyle ayarlara gir. Oyun hızını daha en yüksek hız yapacağım. Dil İngilizce değil abi. Neyse tamam, onu boş ver. Şu an Türkçe. Lan niye İngilizce oldu? Lan dur, oyundan çık o. Oğlum İngilizcem çok kötü. Options değil mi? Sonra Türk İş'e çekeceksin. Türk İş, tamam, Türk İş. Arapça var. Tövbe tövbe. Ya oyunun kolay mı zor mu ayarlayamıyoruz mu be? Ayarlarız herhalde değil mi? Ha. <coughs> Wolverhampton. Şu takım hep benim Türkçemi falan bozmakta ya. Değişiklik. Sterling. Sterling koy. Sterling önemli. Şöyle. İlkay'ı koy. İlkay önemli. Bak, defansımızı garantiledik abi. Defans cillop gibi. Torres. Torres. Ya oğlum ya çok kötü. Oyunun çevirisi Allah kahretsin. Midem bulandı, ne biçim dizilim. Şöyle en ofansifte oynayacağız. 4-3-3. Bizim milli takımın dizilişi lan. Bizim milli takımın dizilişini çalmışlar ha. 5-3-2 oyna. 5-3-2 boş ver. Şunun B'si az. Tamam, bu iyi işte ya. Beşli defansı severiz. Geleceği garantile yani. Zorluğu galiba değiştirmedik. Neyse. Zorda oynayacağız. <coughs> Şöyle boş bırakma adamları. <coughs> Bak. Adamlar deli gibi pres yapıyor. Ya.
İlkay iyi. İlkay, İlkay. Oha, adamların driblingine bak. Oha. O kadar ters köşe. Uzak köşe atıyor adamlar. Tamam dur. Lan adamla paslaşmayın. Hayvan gibi paslaşıyorlar. Lan ya. Şu oyunun zaten zorluğunu değiştiremiyoruz ki. Kalıyor işte. Ayarlar. Bak bak. Ana menüye geç bir daha. Bir deneyeceğim. <coughs> Normal oynarken yapamıyorum ya. Sinir bozucu. Zorluk normal. Normalde değil mi? Normalde yani. Ha dur. Yeni oyun açmamız lazım. Normalde oyun. Ben normalde oynuyorum. Öneriyorum. Normalde yani. İyi bir mod. 5 dakika. Şöyle. 5 dakikalık. Normalde kalsın zorluk. Manchester City tabii ki de. Çünkü oyundaki en kaliteli takım o. Onu alacağız tabii. Sterling'i al defansa. Her zaman öyle yaparım tabii. Bir de İlkay'ı al, o kadar ya. Ben daha bir değişiklik yapmam. İlkay'ı falan alırım, o kadar. Manchester City ile oynayacaksın. Dizilimi ofansife getireceksin. Ondan sonra 5-3-2 5-3-2 falan çok sade. 5-4-1 yok ya. 5-4-1 B geç. Sıkıcı, sıkıcı ya. Bu iyi sanki. Bir de ben bundan sonra zor modda falan oynarım. Nemlik falan var bak. Sahanın nemini falan da bakabiliyorsun. Bak. Deep link'le geçeceğiz adamı. Ama Neymar'la falan daha iyi dribling yapılır. Şu an oyunda Lig 1 yok, o yüzden yapamayız. Lig 1 yok yani.
Hadi Sterling kayıyor. Defans neden o kadar açılmış? Onu bir sormak lazım. Yani. Biz teknik hocayız değil mi? Yani bizim şu taktikte teknik direktörün yani teknik adamın sözü geçmeli. Bak neden onlar doğru düzgün pas atamıyor? Çünkü doğru düzgün oyuncu alamıyoruz. Tamam lan, daha ne istiyoruz ki? Silva var. İlkay falan var. Gabriel Jesus var. Doğu şu an Arsenal'de. Tamam ya, iyi aslında. Bir de Ronaldo'yu çekeriz. <laughs> Düşman takıma gidiyor. Ronaldo düşman takıma gidiyor. Ulan ne oldu? Bizimkiler yanlışlıkla faul yaptı. Oğlum ben hiçbir şeye tıklamadım lan. Neyse. Lan dur. Of oğlum, bug yapacaktım. Kafamdan bug doydurdum. Of, penaltı. Defans gitti. Vay anasını. Of. Adam Panenka. Lan kahretsin ya. 10 kişi nasıl oynayak lan? Ya bu oyun zorlaşmış abi. Benim bildiğim gibi değildi. Bak bir de oyunda kaleci topu dikerken kısa basa kısa basa tıklıyorum. Oha, bizim oyuncu gitti. Yani kaleci böyle bir şey, böyle çok uzağa dikiyor. <coughs> Defanstan eleman atıyor. Diğer forvetler atamıyor. Bak şu. İlkay'ın kalitesi işte. <coughs> Ama işte Türkiye milli takımını seçmedi. O sıkıntı işte ya. Kevin De Bruyne iyi dribling atar aslında. Ama adamın dribling yapacak top oynama kapasitesi yok. Aslında iyi de dribling yapar. Dribling iyi ama topla oynayamıyor işte. Topla bütünleşemiyor. Phil Foden adam kanat buralara açılmış. Değişik. Ulan. Hernandez. Theo Hernandez galiba. Of oğlum lan. Oha. Tabii defans gitti değil mi? Ondan. Defans yetmezliğinden gideriz valla. Bak böbrek yetmezliği vardı. Şimdi de defans yetmezliği var. Günümüzde bu var lan. Ya of, geri pas veriyorum. <coughs> Sonraki devreye geç. Ya var ya bu oyunun da maçları çok kısa ya. 5-10 dakikaya tıklıyor. Bir dakikada bitiyor. Bu oyun beni dolandırıyor ha. Of fena bak. Çalım yemiyoruz ha bak. Peşinden koşuyoruz topun. Bak yiğitçe böyle saldırıyor adamlar. Ya keşke Türk takımları da olsaydı. Olsa da kesin paralı yaparlar. Çoğu takım paralı zaten. Anca biz Kasımpaşa'yı alırız. <laughs> O kadar. Ya da Adana Demirspor'dan Balotelli alır. Balotelli ile oynarız. Yani daha bir şey yapamayız. Yani oyunda zaten Süper Lig olsun bütün iyi takımları paralı yapar oyun. Defans taktik falan değişmiyor mu? Of. Oyun ben şey yapmadan böyle zorlaşmış. Ona çok fena delirdim ama ya. Bak iyi dribling atıyor bizimki. Canında Bruyne. İyi. Bak bak topla bütünleşemiyor işte. O yüzden. Topla bütünleşti. Çok iyi dribling atıyorsa nasıl o kadar iyi top süremiyor? Yani o da var ya. O zaman benim de fiziğim biraz gidik. Yoksa ben mi doğru biliyorum yani? Bizim oyunda böyleymiş. Cancelo nereye kayıyor? Adam kanat oyuncusu zaten. Kaymasına ne gerek var yani? Gitsin orta versin. Bekleri sadece anlayabileceği şeyler bu. Git çizgiden pas ver. Ben ne yaptım şimdi? Oo. İlkay'ın neden oyunda kafası kel? Anlamadım ki İlkay'ın kafası kel değil ki. Hadi at elle. Ayıp oldu ama ya. Uf Ederson. Tarih yazıyor stadyumda. Ama adam 3 gol yedi. <laughs> Nasıl tarih yazıyor? 3 gol yedi adam. Of dördüncüsü de geliyordu. Allah'ım. Aha of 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 Ederson. Panter yemin ediyorum. Panter adam. Lan lan lan. Adana Demirspor'un Balotelli'si var. Bizim kimimiz var? Bizim Theo Hernandez'imiz var. 4-1. <laughs> Tamam tamam. Bir sonraki maça ciddi oynarım.
Bu maç zaten ısınma turuydu abi. Bu ısınma turuydu ya. Isınma turu değil mi? Okey. Okey ya, ısınma turu. Isınma turu ya. Pek bir şey değil yani. Bak kayasım geliyor ya. Kayasım geliyor çok kötü millete. Aa, Silva. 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 İyi koyduk ama of çok kötü ya. Uzatmalar yok değil mi hocam? Penaltılar falan şimdi. VAR'dan falan zaman gitti ya. Son atak. Son ataklardan biri. Onu da yemedik. İyi ya, son atağı yemedik en azından. Son atak. Son atağı yememeye çalışıyoruz. Evet, bitti. Zaten son ataktı. Gitti ya, tamam. Bir kısa maç daha atak var. Everton ne? Bir tamam, aynı kadroyla yine oynayacağız. İyi. İyi zaten. İyi abi kadro. Şahane kadro. Çok kötü kadro. Topa bu sefer biz başlamıyoruz. Ya var ya. Kasımpaşa olacaksa yani oyunda adamın stadyumu iyi lan aslında. Stadyumdan oynar. Lan daha korner. Biz bir kere bile korner kullanamadık ya. Ayıp be. Oha. Oha, adamlar boş kaleye atar lan. İnsan gibi oynuyor. Everton'a da yenilmezsin be. Da Wolverhampton'a yenildiğinde aslında yenilebilirsin. Uf. Ya öyle var ya. Manchester United derbisi çıksaydı karşıma oyunda Manchester City, Manchester United, onda yenilseydim üzülürdüm. Çünkü oyun bu eski şey. Ronaldo var Manchester United'da. Tamam, o zaman üzülürdüm. Ama yani şimdi Everton'a falan yenilince aslında tam tersi yani. Everton'u falan yenildiğimde üzülürdüm yani. Niye Everton'a yeniliyorsun abi? Değil mi yani? Niye Everton'a yeniliyorsun? Jack Grealish çok iyi. Of, adama nazar değdi. Uuu, çok fena. Kaydık. Hadi. Sterling kaydı. Hadi Sterling. Of. Of, çekti bıraktı çekti. Cancelo. Adam sağ bek. Sol bek. Adam açılmış gitmiş Kanada ya. Hop hop. Oy.
Tamam tamam. Hadi. Defans duvar. Duvar ördük. Defansta duvar ördük ha. Duvar örüyoruz yani. Duvar ör. Ör duvar. Uzaklaştır. Ör abi duvar. Duvar ördük. Hadi. Duvarımızı ördük abi. Ör duvar. Ha, tamam. Ör duvar. Ör ör ör. Ör duvar. Ör duvar. Ör duvar. Yok Erdoğan. Erdoğan. Hadi lan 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 lan. İstediğim oyuncuya 50 senede geçiyor ya. Lan lan lan. Tam başarılı. Kale iyi. Kale sayesinde kurtulduk. Yine duvar ör. Hadi. Bak iyi oyuncum gitmesin diye arkadan kaymıyorum. Acıklanıyorum. Bak işte şimdi sinirim bozuluyor ya. Lalla. Cancelo. Hadi adam sağ bek. Duvar örüyor ama. İlk yarı bitti beyler. 0-0. Bir işe yaramıyoruz ya. Aman ya. Değil mi ya? Bu sefer biz başlıyoruz beyler. <laughs> Birinci takım biziz yani. Şöyle yap. Duvar örün beyler. Beyler duvar. Püh, Allah kahretsin. Duvarınıza da. Defansınıza da. Vallahi ya. Bir doğru düzgün defans yapamadınız. Bekleyin lan. Bekle lan Everton. <laughs> Topu kaptırdım ya. Silva. Silva. Hadi hadi lan ya. Bir işe yaramıyorsunuz ya. Bak şimdi buna da gidip kırmızı kart ver. Değil mi? Sarı kart ver, okey. Durdurduk ataklarını. Bekle. Atağını durdur. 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 İyi. Yandan kaydım, neden sarı vermedi? Tamam ya. Kart vermeme kart vermeme. İyi iyi. Severiz. Böyle şeyler. Bu sefer bize yapıldı değil mi hocam? Yok ya. Tamam işte ataklarını durduruyoruz ama bir saldırı da yapamıyoruz. Her koyduğumuzda oyuncularımızın morali düşüyor. Yani daha da koyamayız adam. Hadi ya. Üf, bu kötü işte. Hadi lan. Uzaklaştır lan. Oh. Verdim yana. Yanına kimse yok. Lan ben nereden bileyim? Alttaki radara bakma sanki zamanım oluyor ya. Topu dikerken mi bakacağım işte? Ne zaman bakacağım? Sarıyı verecektim, yok. Uf, Ricardo ne ya? Ricardo Quaresma mı? Quaresma var lan. Quaresma deli. Ama Hagi'den daha deli değil. Sneijder'den. Sabri Reis'ten daha iyi olan kimse yoktur abi. Sabri Reis. Sabri Sarıoğlu en iyidir.
Sabri Sarıoğlu'ndan sonra Jesse Snyder, ondan sonra Hagi. Sabri Sarıoğlu en iyi oyuncu. Şaka şaka. Hepsi de aynı sırada, tamam. Onları bir sıraya koyamayız. Gideriz Fenerbahçe kafilerini koyarız sıraya. Onlar sıralansınlar abi. Biz sıralanmayız. Bizi sıralayacak adam çünkü daha anasının karnından doğmadı. Uy. Hadi hadi hadi. Yenileceğiz ha. 80. dakikaya girdik ve 1-0 ya. Bak ayıp ediyorsunuz ha. Hadi. Hadi lan. Hadi ya. Uf, delireceğiz. Oh, hadi hadi lan. Topu bırak, tutamıyoruz ki lan daha oyunda tutamıyoruz topu. Daha topu oyunda tutamıyorlar ya. Bir bu kadar yarayın ya. Hiçbir boka yaramıyor. Defansınıza sizin ya. Ne penaltı mı benim körü? Oha, çatala gitti. Adamlar çatala atmayı nasıl beceriyor? At abi. Atamız atadır. Bizim atamız ata. Ata. Hadi. Uf. Ah. Uf. Tamam tamam. Bir penaltı atışı yapacağız. Onu da yaparsak artık bitiriyoruz ya. Bir şey yapamadık zaten. Bir gösteri maçı penaltı yaparız. Ne yapacağız? Manchester City'yi alacağız. Karşımıza da alalım. Türkiye milli takımı. Lan oğlum. <laughs> Dünyanın en saçma maçını yapıyoruz. Hadi bismillah. Lan ne biçim ya. Neyse hadi çık çık. Spoiler falan, telif falan yemedik abi. Spoiler mu spoiler. Hadi bismillah. Şimdi vuracağız. O iyi gitti. Berkcan. Burak Yılmaz vuruyor. Burak Yılmaz. Oha. Panenka. Fena. Uf. Kevin De Bruyne. Oy. 90'a dikti. 90'a dikir. Şöyle. Yağız. Hadi. <clears throat> Yusuf Yazıcı galiba. Silva. Hadi uf. Fena.
<clears throat> Hakan Çalhanoğlu buraya mı atacak? Oha, adam Panenka falan. Vurdu adam ya. Gabriel Jesus. Bunu kaldırabilir mi? Ters köşe. <clears throat> Tufan. Ozan Tufan ters köşe vurdu adam ya. Ama Panenka. Nasıl vurdu ki adam yani Ozan Tufan. Biraz değişik adam. Var ya, onu reddedip şeyi aldılar ha. Var ya, zamanında Van Dijk'ı alacaklardı. Van Dijk görücü o şey olarak çıkmıştı oraya. Galatasaray Fenerbahçe'nin scout'u onu beğenmişti. Sonra Ozan Tufan'ı aldılar. Bir stopere 10 milyon euro verilir mi diye. Yoksa 5 milyon muydu? İşte o yüzden işte o reddettiler. Neyse arkadaşlar, görüşürüz. Like atmayı, abone olmayı unutmayın. Yorumunuzu da attıysanız görüşürüz.